İmam Hatiplerle ilgili düşünceleri nelerdir? İmam Hatipler bence
Şunda vardı. Şunda vardı. Bunlar, bunlar daha sonra gelen ürünler.
dürüst, ahlaklı gençlerin yetişmesi için fevkalade bir okuldur.
Bizim ürünümüz evet.
Tabii gençlerimiz malum ee,
Kayma şeyi
Çok hafif değil.
zamanımızın, günümüzün vermiş olduğu olumsuzluklardan da etkileniyorlar tabii.
Yani günlük de giyebilirsin. Belki işte riski bilemiyorum.
Ben İmam Hatip'i nasıl görmek istersiniz? Bunun cevabı olarak da buna şu şekilde diyorum. İmam Hatipli kardeşlerimizi
kesinlikle bu çok önemli.
efendim bütün olumsuzluklardan sıyırmış vaziyette camileri dolduran örnek insanlar görmek istiyorum, olarak görmek istiyorum.
Yani böyle değiştirmek. O yüzden şey düşünüyorum bazen.
Kendileri gençler örnek olmalılar. Çevresindeki insanlara örnek olmalılar diye düşünüyorum.
Hatta ben diyorum
Bunlar da sert erkek. Tabii iyi.
Tabii diyelim ki e, şu anda mevcudu bilmiyorum ama binin üzerinde herhalde.
Toplam olarak evet.
Evet, bin üzerinde şey var. Tabii muhakkak surette bunların içinde e, belki yanlış hareket eden arkadaşlarım da çıkabilir. Ama ben şahsen, şahsen yine bu kardeşlerimizi diğerlerine bakaraktan, diğer arkadaşlarına bakaraktan daha böyle efendim saygılı, efendim çevresine karşı e,
Normal günde giydim. Çünkü bunlar sert, topukları da sert.
çevresine karşı böyle hani olumlu hareket eden bir şeyler olarak görüyorum.
Giyim ağır, ağır yapar. Giyme şansını tabii bir gün önce giyersin yani. Ondan sonra sıkıntı.
Tabii e, bazı yanlışlıklar var mı? Var. E, bunlar da ben şahsen e, şöyle düşünüyorum yani. Biraz daha böyle hani e, kızlarımızın ve erkeklerimizin biraz daha böyle şeylerine sahip çıkmalarını arzu ediyorum ben.
Nefis, arzu ve istektir evet.
Evet. Efendim.
Nefis, arzu ve istek.
Tabii onun gibi diyorum yani. Onun gibi. Mesela ki bir arkadaşlıklar, şeyler, bunlar biraz daha böyle kendini dizginlemeleri lazım diye düşünüyorum yani. Çünkü örnek insanlar olmalı lazım. Şimdi İmam Hatipli olmak deyince bir cümle ne söylersiniz?
Araba gelir.
Örnek bir genç. Yani diğer insanları etkileyen, arkadaşını etkileyen örnek insanlar olarak görmek istiyorum.
Tamam desek.
Ben e, İmam Hatipleri imam yetiştiren kurum olarak görmüyorum. Bugün Reis Cumhur yetiştirdiyse, bugün avukatlar yetiştirdiyse, doktorlar yetiştirdiyse, hakimler yetiştirdiyse, hayır, imam olarak yetiştirmek değil. Dinini bilen ve dürüst, ahlaklı, her branşta ben öğrenci olarak görüyorum yani. Önü açık. Öğretmenimiz var bugün, avukatlarımız var, doktorlarımız var, reis cumhurumuz var. Böyle olduğuna göre sadece din adamı, imam yetiştiren bir okul değil, dinini öğrenerek tahsil yapılan gençler olarak görüyorum. İnşallah daha da gelişecek, daha da gelişecek. Ee, her biri bu kardeşlerimizin üniversitelerde okuyaraktan topluma değer katacak, belirli yerlere gelecek insanlar olarak görüyorum. Ben gönlüm arzu eder ki bütün okullar aynı olsun. Yani İmam Hatipler gibi olsun. Gönlümüz öyle arzu ediyor yani. Ben e, şu şekilde mesela geçmişten bakarak da e, birçok kardeşimiz dar imkanlarla geldiler, geldiler, bu okullardan yetiştirdiler ve hepsi bugün için birçokları öğretmen oldular. Doktor olan kardeşlerimiz var, hakim olan kardeşlerimiz var. İnşallah bunun daha da gelişerek eğitim düzeyinin biraz daha şeye çıkmasını istiyorum. Ben her şeyden önce İmam Hatiplileri, İmam Hatipleri örnek bir nesil olarak görüyorum. Seneler önce bir şöyle bir şey geçti. Süreyya Şeker diye bir kardeşimiz vardı. İmam Hatipler yeni açıldı. Kendisi makine yüksek mühendisi.
Kahveci, kahveci duruyor.
Şu kelimeyi söyledi. Çocuk okula şeyinde ben dedi çocuğumu İmam Hatip'e vereceğim. O dedi hiçbir şey olmasa da ben İmam Hatipliyim demesi ona yeter dedi. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bu kardeşlerimizin ben İmam Hatipliyim demesi bile bugün bazı zaafları varsa yarın şunu çok iyi Allah'ın izniyle doğru yolu bulacaklarını şey yapıyorum. Bugün yanlışlar olsa bile ileride gene de kendilerine gelecekler inşallah. Rabbim hepsinin bahtlarını açık etsin. Ee, en güzel yerlere gelsinler.
Ve ben bütün gençliğin böyle İmam Hatip gençliği gibi olmasını arzu ediyorum.
Ali İhsan Hoca yaşayıp görmüş biri olarak, yani senin bilgilerinden tecrübe alarak çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah biz de
Biz de teşekkür ederiz. Allah bahtınızı açık etsin, önünüzü açık etsin. İnşallah sizleri böyle biz böyle nasıl ki bugün bir reis cumhur İmam Hatip mezunuysa sizleri de öyle yerlere gelmenizi arzu ediyoruz.
İnşallah.
Ama çalışmak.
Ya İmam Hatip olarak zaten bize insanlar adaletli gözle bakıyorlar.
Kendi
Yani adaletli toplum oluşturmamız lazım.
aynı. Örnek. Örnek bir nesil. Örnek bir nesil.
Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.